Ve değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından Ege Finans devam ediyor. Birinci bölüm noktalarken de hatırlattığımız gibi Türkiye ve dünyadaki güncel ekonomik mali gelişmelerle her perşembe olduğu gibi mali müşavir Burak Oguz şu anda stüdyomuzda. Öncelikle mutlu sabahlar, hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk, günaydınlar diliyorum.
Evet. Ee, önemli gelişmeler var tabii ki. Cumhurbaşkanlığı Bağ-Kur'lulara emeklilik için kredi müjdesi verdi. Ee, ama zam konusuna baktığımızda zamın yine yüzde üçte takılıp kaldığına dair bir e, tablodan bahsediyoruz. Bununla ilgili isterseniz başlayalım. Sonrasında yine e, vergi artışları var. Onun haricinde yine vergi borçlarının yapılandırılması var. Upuzun kuyruklar oluştu yine Türkiye'de.
Evet.
E, görmeye alışık olduğumuz bir takım manzaralarla da karşılaştık. Tüm bunlardan bahsedeceğiz ama isterseniz o emeklilerle ilgili, Bağkur'la ilgili başlayalım.
Tabii hemen başlayalım. Ee, dün basına yansıdığı üzere e, Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda bir açıklama yaptı. Ve Bağkur'dan emekliliğini hak edip fakat prim borçlarından dolayı bunu ödeyemediği için emekli olamayanlara kredi açılacağı müjdesini verdi. Halk Bankası'ndan sıfır nokta doksan yedi faiz oranı ile otuz altı ay vadeli olarak e, bu durumda olanlar kredi kullanabilecekler. Yani e, bütün şartlarını tamamlamış, yaşını tamamlamış, sadece prim günlerini ödeyemediği için borçlarından dolayı emekli olamayanlar varsa bu protokolle birlikte Halk Bankası'na müracaat edip e, buradan otuz altı aya varan vadeyi de e, sıfır nokta doksan yedi faiz oranında e, kredi kullanıp borçlarını ödeyebilecekler ve bir an önce emekli olabilecekler. Tabii bu güzel bir gelişme. Bu durumda olan iki yüz doksan yedi bin dört yüz yirmi iki kişi var.
Ama
Tabii amalar hep uzayıp gidiyor da e, burada şunu da vurgulamak lazım. Aslında hep beklemiş, beklediğimiz uygulamalar bu tür uygulamalar. Çünkü Halk Bankası'na baktığınız zaman Halk Bankası bin dokuz yüz otuz üç yılında iki bin iki yüz seksen dört sayılı yasayla kurulmuş ve amacını bunu çok rahatlıkla internetten de e, izleyicilerimiz sorgulayabilirler. Ben kısaca bir baktım. Kalıcı ekonomik kalkınma, sosyal denge ve toplumsal barışın korunması için uygun koşullarda esnaf, sanatkar ve küçük meslek sahibine kredi vermek amacıyla kullanılmış. E, elbette ki bunların da yapılması gerekiyor. E, şu da dikkatimi çekti. iki bin on üç yılı e, kapanış rakamlarına baktığımız zaman Halk Bankası'nın iki nokta yetmiş beş milyar lira kar elde etmiş olduğu, net kar elde etmiş olduğunu görüyoruz. E, bu paraların da kullanılması lazım. Sonuçta Halk Bankası bir ticari, her ne kadar ticaret yapsa da kuruluş amacına baktığımız zaman toplumsal dengeyi sağlamak, esnaf ve sanatkarı rahatlatmak amacıyla kurulmuş. Ama normal piyasadaki bankalarla kıyasladığınız zaman onlardan kredi almak, kredi kullanmak, yani birçok şartları daha ağır. Dolayısıyla bunların kullandırılması elbette bu karları elde edilsin ama bu karların da işte az önce söylediğimiz gibi e, toplumsal barışı, toplumsal refahı, ekonomik kalkınmayı sağlayacak şekilde küçük esnafımıza, sanatkarımıza kullandırılması lazım. Bu konuda tebrik ediyoruz.
kuruluş amacını hatırladı diyoruz yani özetle.
Evet, evet. Tabii sizin de dediğiniz gibi evet, bunlar emekliler için güzel bir uygulama ama e, memur emeklileri maalesef mutlu olamadılar. Onlara da Ocak ayında yüzde üçlük bir zam var. Kaldı ki geçtiğimiz haftada açıklamıştık. E, yeniden değerleme oranı, yani içinde bulunduğumuz yılın bir sonraki yıl vergilerindeki artış oranı yüzde on nokta on bir olarak e, açıklanmıştı. Bu da demek oluyor ki mevcut maktu vergilerimiz en az yüzde on nokta on bir artacak. Yani sizin e, hangi vergi ödüyorsunuz artık sabit vergilerden bahsedelim. E, buna rağmen emeklinin alacağı maaşta yüzde üçlük bir artış var. Burada da emeklilerin, memur emeklilerin özellikle çok memnun olmadıklarını, olmayacaklarını da görüyoruz. Dolayısıyla evet.
Olmadıklarını biliyoruz zaten, sürekli mesaj bombardımanına şu anda tutulmuş durumdayız.
Hı hı.
Özellikle aynı dertten muzdarip olan izleyicilerimiz zaman zaman mesajlar gönderiyorlar.
Evet.
E, onları mutlu etmek de lazım ama yani şu koşullarda ne kadar mümkün tabii ki.
Elbette. E, bunun dışında hani iki ufak hatırlatma daha yapalım. Bugünkü resmi gazeteyi takip edenler varsa serbest bölgelerle ilgili bir yönetmelik vardı. Özellikle buradaki üretici kullanıcıların, yani üretim lisansına sahip kullanıcıların yurt dışına satışlarındaki bir takım masraflarının karşılanması amacıyla e, Exim Bank'tan kredi kullanabilecekler. E, bununla ilgili düzenlemelere bakabilirler tabii ki. Ayrıca tarımsal sulama borçlarını, borçları olan çiftçilere, e, daha doğrusu tarımsal sulama ile ilgili ödeme yapılacak, teşvik verilecek çiftçilerimizin e, elektrik borçları varsa öncelikle bunların ödenmesi gerekiyor. Yine bugünkü resmi gazetede bununla ilgili de bir ufak düzenleme var. Dolayısıyla gerek e, tarımsal e, sulama borcu olup e, destek alacak, e, tarımsal sulama desteği alıp elektrik borcu olanlar varsa ve serbest bölgelerde üretici olup da ihracat yapmak isteyip destek arayanlar varsa e, detaylarını öğrenebilirler.
Evet.
Onun dışında önemli bir hatırlatmamız var. Özellikle vergi afları ile ilgili, vergi yapılandırılması ile ilgili son günlere yaklaştık artık. Bu ayın sonu tabii ki pazar gününe denk geldiği için otuz Kasım bir aralığa sarkıyor. Henüz daha vergisini, vergi borcu olup yapılandırmamış olanlar varsa, bunlar beyanatla dayalı vergiler olabilir. Bunlara bağlı gecikme zamları, gecikme faizleri, e, cezalar, e, idari para cezaları e, vergiyle ilgili kısımda ve tabii ki işte motorlu taşıtlar vergisi, emlak vergisi, çevre temizlik vergisi, E, su ve katı atık e, ödemeleriyle ilgili belediyede olan borçları olan varsa e, pazar günü son, pazara denk geldiği için takip eden ilk, ilk iş günü yani bir Aralık itibariyle son olacak.
Yapılandırmak için evet.
Sizin de programın başına değinmiş olduğunuz gibi şu anda ciddi kuyruklar var her yerde.
Biz Türk milleti olarak hep böyle son anlara bıraktığımız için bu tür şeyleri olduğundan mı olmadığından o tartışılır tabii ki ama e, ciddi anlamda yurt genelinde uzun kuyrukların oluştuğuna dair haberleri de e, zaman zaman takip ettik tabii ki.
Evet, evet. Hmm. Elbette son güne bırakmamak lazım ama e, şu da bir gerçek. Gerçekten e, ciddi kuyruklar var. Yetişmesi de mümkün değil gibi gözüküyor.
O yüzden elimizi çabuk tutmamız gerekiyor.
Her ne kadar vergi dairelerinin hafta sonu çalışacağı da söyleniyor. Ancak e, bakanlığın bu konuda almış olduğu bir yetki var. Özellikle müracaatla ilgili olarak ve ilk taksitin ödemesiyle ilgili olarak bir aya kadar süreyi uzatma yetkisi var. Eminim bu konuda çalışma yapılıyordur. Tabii buradan vatandaşlarımız hani ya uzatılacak falan diye de bir e, yanlış algı oluşturmayalım. Ama e, böyle bir yetki var. Sıkışıklık da varsa rakamlar ortada, müracaatlar ortada. E, eminim ki e, bakanlık yetkilileri de bunu görüyorlardır ve bu sürenin uzatılması için bir ayda gerekli çalışma yapıyorlardır diyelim.
Evet. Eşeği sağlam kazığa bağlamakta fayda var tabii ki.
Ama yine de
Hani e, uzayacak mı uzamayacak mı, uzamaması anında tabii ki e, yine sıkıntıları beraberinde getirecek.
evet.
E, Eğer yapılandırmayı düşünecek olan izleyicilerimiz varsa bir ay uzatılabilir mi acaba diye düşünmesinler, değil mi?
Elbette düşünmesinler e, ama <laughs> böyle bir beklenti içinde de herkes girdi diyelim şimdiden.
Evet.
E, haklarını kaçırmasınlar çünkü ciddi bir e, avantaj sağlıyor ödeyenlere.
Evet.
Peşin ödediğiniz zaman işte ana paranın üzerine herhangi bir faiz işlemiyor. Tabii ki hesaplandığı güne kadar e, o tefe tüfe oranındaki arttırma, değerlendirme hariç. Onun dışında altı taksit ödemek isterlerse e, altı taksit demek yani ikişer aylık aralarla bir yıl içinde ödemek isterlerse bir nokta sıfır beş gibi bir katsayı, e, dokuz taksit ödemek isterlerse bir nokta sıfır yedi, on iki taksit ödemek isterlerse bir nokta on ve en uzun otuz altı aya varan on sekiz eşit taksit ödemek isterlerse de bir nokta on beş gibi son derece cazip imkanlarda ödeme şartları var. Ee, bu bana geçenlerde bir şey, olayla karşılaştım. Ee, tanımış olduğum, tanıdığım birisi var. Son model e, lüks araçlara biniyor. Son model lüks bir hayat yaşıyor. E, Yalıda, Boğaz'da, villalarda oturuyor. E, ne kadar güzel. Fakat öğrendim ki bugüne kadar ne bir vergi ödemiş ne bir se-, e, sigorta primi ödemiş. Yani bu aftan yararlanın diyor da bir önce bunları ödeyelim uygun şartlarda. Yani maalesef böyle de bir durum var. Hani her zaman diyoruz. Aslında herkes bu yükümlülüklerini zamanında yerine getirirse, bu aflara güvenmezse herkes rahat eder. Yani ödeyenle ödemeyen, hani çürük elmayla e, ne derler, sağlam elma ortaya çıksın derler.
Aynen öyle.
E, bunları da ayırmak lazım. Bir şekilde dengelemek lazım diye söylüyorum.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Yine çok önemli olan e, haberlerden bir tanesiydi. Bu hafta farklı bir takım konuklarımızla da masaya yatırdık. I M F'e ödenen borçtan bahsediyoruz ama Türkiye'nin ekonomik seyrindeki e, dengesizlikler hali hazırda varlığını göstermeye devam ediyor.
Evet.
Şimdi önce bir uyarı niteliğinde açıklama yapıldı. Onun sonrasında raporlar açıklandı ve e, Türkiye'nin özellikle son dönemlerde çok dillendirdiğimiz e, büyüme ile ilgili olan söylemlerinin tam tersine e, bazı ayrıntılardan bahsedildi. O reçete ne kadar sağlıklıdır, ne kadar sağlıklı değildir? Tabii ki e, sizin de görüşünüze başvuracağız. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz Sayın Oğuz?
Şimdi aslında e, bu da ilginç bir konu. Dediğiniz gibi konunun uzmanları değerlendiriyorlar. Aslında herkesin aklında kalan şuydu. iki bin on üç yılındaydı. E, I M F'e, e, Dünya Uluslararası Para Fonu'na borcumuz bitti diye müthiş bir kampanya başladı. Tabii ki bu son derece bir Türk vatandaşı olarak beni de sevindiren bir durum. Sonuçta bu borç benim borcum, çoluk çocuğumun borcu, bizden sonraki nesillerin borcu, hepimizin borcu.
Ama şu da söylendi.
Evet.
Madem bitti diye devam eden bir süreç yaşandı ne yazık ki.
Evet.
Hani e, hali hazırda ekonomik gelişmelere baktığımızda ya da son o yapılan raporun ayrıntılarına, reçeteye baktığımızda e, madem bitti neden bu şekilde diye de e, sorgulamaya başladı insanlar.
Evet, I M F'in İcra Direktörleri Kurulu'nun dördüncü maddeyle ilgili gözden geçirmeleri tamamlandıktan sonra işte bir rapor yayınladı ve burada da Türkiye'ye ekonomik dengesizliklerle ilgili, altını çizerek söylüyorum, ekonomik dengesizliklerle ilgili ciddi uyarılar geldi.
Tabii.
Şimdi bu uyarılara baktığımız zaman sizin de değinmiş olduğunuz gibi işte cari açık e, uyarısı var. Enflasyonun bütün otorite, otoritelerin beklentilerin üzerinde olduğu, yani öngörülerin üzerinde olduğu, e, onun dışında rekabet gücünün ve üretimin muhakkak ki arttırılması gerektiği yönünde, E, tabii ki dikkatlice sınırlandırılmış makroekonomik politikalar ve yapısal reformların yapılması gerektiği uyarıları. E, cari açığı zaten söyledik. Onun dışında sermaye alanında yaşanacak ani değişikliklerin Türkiye ekonomisine ciddi olumsuz etkiler olabileceği, yani ekonomimizin son derece kırılgan olduğu yönünde.
Tabii domino etkisi yaratacak. Yani bunların hayata geçtiğini varsayıyoruz.
Evet,
E, ciddi anlamda sıkıntıları beraberinde getirecek aslında.
uyarılarda bulunuldu ve özellikle de e, finansman bağımlılığına ciddi bir vurgu yapıldı. Dışa karşı ciddi bir finansman bağımlılığı var. Bundan da kurtulması gerekiyor diye. E, bunun akabinde hemen S and P, e, Standard and Poor's'un e, uyarıları vardı. Derecelendirme ile ilgili olarak Türkiye'nin B B artı olan e, kredi derecelendirme notunu e, yine aynı bıraktı. Bu şunu gösteriyor. Türkiye'nin önümüzdeki günlerde tekrar e, kademeli olarak yüzde üç büyümenin üzerine çıkabileceği beklentisi hala devam ediyor. Ancak görünümü negatifte bıraktı. Bu da demektir ki e, şunu vurguluyor burada negatifte demesi, iki bin on beş yılında ciddi finansman ihtiyacımız var. Yani onlar da aynı vurguyu yaptılar.
Evet.
Şu anda yılbaşına az bir süre kaldı. Ee, Ocak ayından itibaren iki bin on beş yılında Türkiye'nin ciddi finansmana, dış finansmana ihtiyacı olacak uyarıları yapıldı. Şimdi bunlara baktığımız zaman üst üste gelen bu uyarılar tabii ki hemen e, karşılığında da e, içten bir tepki gördüm. Ya işte bunlar tarafsız değil, işte bunlar doğru değerlendirmiyorlar, bunlar ön yargılı bakıyorlar, Türkiye ekonomimiz böyle değil şeklinde uyarılar geldi. Hatta geçtiğimiz günlerde gerekirse biz kendi derecelendirme kuruluşumuzu kurarız. Dünyada herhalde yetmiş altı tane olması lazım yanılmıyorsam, o civarlarda bir derecelendirme kuruluşu var. Yani kusura bakmayın da kuramazsınız.
Yani kursan o ne kadar tarafsız olacak ki yani?
Ya kurarsanız kimse kale almaz.
Almazlar, evet.
Çünkü şimdi bir cari açık varsa, dış borcunuz artıyorsa, enflasyon büyük rakamları tahminlerinizin üzerinde oluyorsa, ki bunları sizlere değerlendirmiştik.
Maalesef. Tabii tabii.
Beklentilerin çok üzerindeydi. Yani e, bunları da söylemek lazım. Kimse kalkıp da ya her şey güllük gülistanlık dört dörtlük diyemez, dememeli de zaten.
Tabii.
Kaldı ki yani bugüne kadar da e, rakamlar nereden baktığınıza da bağlı. Bir görünen rakam var, bardağın boş tarafı, bir de dolu tarafı. Önemli olan bardağı olduğu gibi görmek, boşunu da görmek, dolu tarafı da değerlendirmek, ama ona göre tedbirler almak gerekiyor.
E, risk analizleri yapıp ona göre iyileştirmeler yapacaksınız sonuçta.
Evet, evet.
O yüzden e, gerçekten tarafsız olup sizin bahsettiğiniz ölçüde değerlendirmeler yapmak gerekiyor.
Yani bu şuna benziyor. Bizim Temel e, hurda arabasını, eski arabasını satılığa çıkarmış. Onu işte pazara götürüyor. Yolda giderken işte e, güç bela işte altmış, yetmiş, seksen ile giderken birden trafik çevirmesine denk geliyor. Polis de diyor ki e,